Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, karyola yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Saat 8.15 Efe Tur, Demir TV iyi yolculuklar diler. İzmir, Adapazarı. Saat 8.15 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. A Bolu İzmit Tur, Yalova, Karacabey, Balıkesir Akçay. Saat 12.45 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.45 Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler. Bayan Kaptan. Saat 1 BBBUS. Saat 1. Pamukkale Turizm İstanbul Harem Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.11 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 BBBUS Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 1 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 BBBUS. Saat 11.14 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10.19 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Mardin Martur. Saat 12 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12.11 BBBUS. Uludağ Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.18 BBBUS Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.44 BBBUS. Saat 11.44 Best One Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 11.32 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 11.32 Can Diyarbakır Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 11.17 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 10.30 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. Saat 10.40 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 2 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptan. Saat 15.15 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. Saat 3.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.44 BB Bas. Saat 12.18 BB Bas. Saat 12 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12 Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler İstanbul. Saat 11.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.17 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10.44 BB Bas. Saat 10.44 Uludağ Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 11.15 BC BB Bas.
Saat 12 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. İki Kamil Koç peş peşe. İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı. Kamil Koç. Saat 13.45 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 2 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.